Kanka ben bir petrole işeyip geleceğim ya. Of. Ah. Burak! Lan Burak!
Abi ne bağırıyorsun ya?
Abi dorse nerede? Dorseyi çalmışlar orospu.
Oha! Ulan mazotu anladık da dorseyi çalmak nedir abi?
Dorseyi çalmışlar. Dorse!
Oğlum dorseyi nasıl kaybettiniz lan? Hiç mi uyarmadınız?
Amirim biz İran'a yük götürüyorduk. Sabah kalktık baktık dorse yok. Dorseyi çalmışlar. Çalmışlar da bizim dorse parasını kim verecek?
Kim verecek?
Devlet verecek.
Devlet nasıl verecek ya?
Amirim şimdi devletin korumasında değil mi vatandaşın canı malı?
Evet.
E koruyamadı. Onun için devlet verecek dorse parasını.
Oğlum siz kamera şakası falan mısınız?
Yo.